Çıktık yola bakalım. İlk defa bir yol videosu çekiyorum. Ee, inşallah güzel bir video olur. Güzel olup olmadığı da pek önemli değil. Güzel olmazsa yayınlamayacağım. Ee, öyle değişiklik olsun diye çekiyorum. Bir amacım yok. YouTuber olmak gibi bir niyetim yok. Bir YouTube kanalım var. Kaç seneden beri açmışım. İşte onda bir iki video atabilmek için böyle ara sıra aklıma geldikçe çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Artık burası da İstanbul gibi oldu. Kalabalık trafik. İstanbul'da yaşadım. İstanbul'da büyüdüm. Ee, ama İstanbul'a gittiğim zaman o kargaşadan sıkılıyorum ve orada da evim olmasına rağmen sıkılıp iki üç günde geri kaçıyorum maalesef. Yalova'yı seviyorum ben. Hani İstanbul kadar e, kalabalık değil. Kalabalık, evet, burada da park sorunu çekiyoruz ama İstanbul kadar olamaz tabii, mümkün değil. Alıştım buraya. Yalova'mız az gelişmiş de olsa Yalova'da olmak başka bir zevk. Ha, alıştım. Başka bir yer düşünemiyorum. Henüz Çiftlikköy çevresindeyiz. Burası Yalova'ya giden yol.
Bugün de hava çok sıcak, çok güzel. Evet, sol taraftaki yol Orhan Gazi Bursa yoluna gidiyor. Köprüsüne çıkıyor. Alttan da Yalova ve Çınarcık yolu ayrılıyor. Sola Çınarcık ayrılıyor. Burası trafiğin en tehlikeli birleşim yeri. Işıklar var ama tabii herkes uyduğu sürece ışıkların bir önemi var. Şuradan benzin alalım. Shell veya Opet'ten başka yerden benzin almam hiçbir zaman. Evet arkadaşlar, burada biraz ara vereceğiz. Benzin aldıktan sonra tekrar.